Herkese merhaba arkadaşlar. Taramalı Yumruk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye sınırında Edirne'ye giriş yaparken Şahin modunu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Şahin'imiz bu şekilde arkadaşlar. Türkiye sınırının kapısının önündeyiz. Şahin'imizi size ilk başta tanıtayım. İçi Şahin'in bu şekilde. Yani her şey mükemmel yapılmış arkadaşlar. Yani yapan arkadaşlar gerçekten eline emeğine sağlık. Zaten plakada da ismini kazımış Çağatay Aksan diye bir arkadaşımız yapmış. Gerçekten güzel bir mod yapmış arkadaşlar. Ben çok beğendim şahsen. İstiyorsanız aracı bir stop edeyim ilk başta, bir sesini dinleyin siz. Nasıl çalıştığını, nasıl yaptığımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gaz vereyim, bir dinleyin sesini falan. Gerçekten el freni çekik şu anda. Bilerek çektim. Vitesi boşa alayım. Bayağı güzel yani gerçekten. Şu park lambaları, farlar olsun, her şey mükemmel arkadaşlar. Yaktığımız zaman, selektör yaptığımız zaman teki yanıyor. Her zaman Şahin'in olduğu gibi. Sesi falan her şey mükemmel arkadaşlar. İstiyorsanız haritamızı size tanıtayım nereden nereye gideceğimizi. Şu anda biz Edirne sınırının önündeyiz arkadaşlar. Bu İstanbul haritası, Türkiye haritası biliyorsunuz ki küçüktü. İstanbul'la devamını almışlar. Yani geri devamı yok. Bu kadar yapmışlar Türkiye olarak. Edirne sınırının önündeyiz biz şu anda arkadaşlar. Buradan Edirne'den başlayacağız. İstanbul'a doğru yardıracağız arkadaşlar. İstanbul'u işaretleyeceğim hatta ben. İstanbul'a kadar yardıracağız. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gidemediğimiz yerde videoyu durdurup diğer videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olur. Ben de seveceğinizi düşünüyorum. Yani Şahin biliyorsunuz ki Tofaş Türkiye arabası olarak geçiyor. Ben de bilerek Türkiye sınırına, Edirne sınırından girmeden Tofaş'ı seçtim özellikle. Yani yapmak istedim. Sizin de hoşunuza gideceğinizi düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip yola başlayalım o zaman. Vitesi 1'e takıyorum. El frenimi indiriyorum ve yola başlıyoruz arkadaşlar. Türkiye sınırından giriş yapıyoruz. Farları kapatalım. Şöyle kısa farları açalım. Buradan yavaş geçelim. Arabanın önü yere çok yakın arkadaşlar. Tak diye vuruyor. Biliyorsunuz. Zaten şöyle jantlarda göstereyim. Arka teker yüksek, ön teker yere basık. Air'lı gibi yapmış arkadaşımız. Klasik Şahin stili. Kapıyı açsınlar. Buradan girmiyoruz galiba. Geriye alayım bir dakika. Buradan geçelim. Vites de geçmiyor bazen arabada. Öyle bir sorun var. Tek bir sorunu o arkadaşlar arabanın.
Ben yanaş. Normalde açılması lazım ama niye açılmıyor bilmiyorum. Şöyle yapalım. Diğer taraftan girmemiz lazım. Pardon. Yanlış taraftan girmeyi deniyoruz arkadaşlar. Ters iş yapıyoruz Türkiye'ye girerken bile. Diğer taraftan giriş yapalım. Burada ileriden U dönüşü var bildiğim kadarıyla. Şuradan ileriden U dönüşü olması lazım. Evet. Arabanın altı çarpıyor. Saçmalık. Halbuki hiçbir şey yok yani. Başta bir Türkiye'den çıkış yapıp sonra tekrardan giriş yapmamız gerekiyor. Vitesler ve sesler gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar. Yani çok hoşuma gitti benim de mod. Kullanırken de çok zevk veriyor insana. Hoşuna gidiyor yani. Buradan evet. Şuradan dönüşümüzü yapalım. Tırlara dikkat ederek. Eğer yol alabilirsek. İyi aldık evet. Önüne kırdık, her zaman şahincilik yaptık. Gördüğünüz gibi altı yere değiyor aracın. Vitesi attıralım şöyle. Frenler de kötü. Biraz da arkayı atıyor arkadaşlar. Bilerek yapmış galiba modu atan arkadaş. Böyle hafif virajlara falan direksiyonu sert çevirdiğimiz zaman aracın arkası atıyor yani bildiğiniz. Vites geçmiyor. Böyle bir sorunu var aracın. Tek bir sorunu o. Vitesi geriye takıp ileriye takmamız gerekiyor. Bilerek mi yaptı artık Şahinlerin vitesi geçmiyor diye bilmiyorum ama bence sorun yani o. Bakın geçmiyor tekrar. Geriye takmam lazım. Az bir şey gidiyorum geri. Geride de araba var. İleriye takıyorum tekrardan. İnşallah Türkiye'ye girebileceğiz. Türkiye'ye girmemiz bile bir olay oldu arkadaşlar. Gördünüz yani girebilmemiz bile bir olay oldu. Büyük bir olay oldu. İnşallah gireceğiz Allah'ın izniyle. Bismillah deyip Türkiye'den. Ve giriş yapıyoruz arkadaşlar Türkiye sınırından şu anda. Etrafa şöyle bakın siz de. Lak diye duruyor adam. Zaten arabanın freni tutmuyor. Biliyorsunuz ki Şahinlere frene bastığınız zaman daha çok hızlanıyor araçlar. Bu da aynı bu şekilde. Frene bastığınız zaman araç daha çok hızlanıyor. Biraz yavaş kullanmayı deneyeceğim. Yoksa pataküte pataküte İstanbul'a gidene kadar arabanın yarısı kalmayacak yani. Fren lambalarını falan gayet güzel. Ben çok beğendim yani. Gene geçmiyor. Vites geriye takacağız. İleriye takacağız sonra. Gene geçmedi. Şu anda geçti.
Belgelerimizi kontrol ediyorlar Türkiye'ye girmek için. Altımızdaki araçtan anlaşılması lazım zaten Türk olduğumuz. Direktmen almaları lazım bizi yani. İnşallah ana yola çıkacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bizim Türk memurlarımız bekliyor. Polisler değişik bir şey yapmışlar ama olsun. Vitesin geçmemesi gerçekten büyük bir hata yani. Vites geçmiyor yani geriye takmadığımız sürece. Bazen geriye taktığımız zaman da geçmiyor. Bakın geçmiyor mesela. Anlayamadım ben bu sorunu ya. Şu anda geçti. Evet. Şu andan itibaren arkadaşlar İstanbul'a doğru yardırıyoruz gördüğünüz üzere. Vites geçişleri falan gayet güzel. Şöyle haritayı yakınlaştırayım ben. Sağda da navigasyonu görebiliyorsunuz zaten. Aracın içinde navigasyon var. Küçük bir navigasyon. Orada da gözüküyor yani. Böyle sollamaya çıkalım direktmen. Şöyle yaptığımız zaman evet. Vites çekelim, bağırıyor yoksa araba. Şöyle bir yanlamaya çalışacağım eğer yapabilirsem. Gördüğünüz gibi hafif atıyor arka taraf aracı. Bir makas atabilirsek eğer makas ata ata gitmeyi düşünüyorum İstanbul'dan. Edirne'den İstanbul'a makas ata ata Şahin'le gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kornası da bu şekilde. Selektör de bu şekilde arkadaşlar. Sinyal sesleri bu şekilde. Fazla basmak istemiyorum. Cidden araç yoldan çıkıyor yani fazla bastığımız anda. Yani arkamızı önümüzü toplayamıyoruz araçla. O şekilde ayarlanmış. Bayağı da hızlı gidiyoruz. 150-160 çıkıyor yani Şahin. 170-180 yapıyor hatta tam bastığımız zaman. Burada biraz yavaşlayalım. Bayağı bir trafik var gibi. Ankara girmenize gerek yok diyor. Bence de gerek yok diye düşünüyorum ben. Şöyle yaptığımız zaman. Yavaş yavaş geçelim. 5. viteste kaldırdık. Vallahi iyi kalktı yani. Şu sinyalde kapatalım. Böyle 4'e çekelim biraz bağırsın araba. Şahin olduğu belli olsun. Dışarıdan da size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araç yani direktmen attı. Ben hiçbir şey yapmadım yani gördüğünüz gibi. Direktmen lak diye attı yoldan. Kendi arkasına atıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum yani. Şak diye attı. Durduramıyorsunuz yani fazla bastığınız zaman. O yüzden ben temkinli basmaya çalıştım biraz da.
Vites tahtaya yapıştıralım vitesi. Geri 4'e çekelim, bağırsın biraz. Tekrar 5'e atalım. Bence çok güzel olmuş mod. Bir tek vitesinde sıkıntı var yani. Vites hariç mükemmel mod yani. Her şeyi öyle çizimli olsun, her şeyi mükemmel yapmışlar. Ses tonu da bence çok güzel. Yani her şeyini gerçekten yapan arkadaşın eline sağlık, çok güzel yapmış bence yani. İstanbul'a 113 kilometremiz var arkadaşlar. Fazla da basmak istemiyorum. Daha yeni büyük bir kaza geçirdik. Bir daha yapmak istemiyorum açıkçası öyle bir kaza yani. Makas atacağım ama makas atacak şekilde yol da yok. Otoban olduğu için yol full boş. Rahatça gidebiliyoruz yani. Burada aralarda bir makas atmayı deneyeceğim yavaş yavaş. Bu hızda biraz zor ama 170'te gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz haritaları falan. Çok güzel yani. Gerçekten Türkiye'de olmak İstanbul'da gösteriyor. İnsan görünce bir mutlu oluyor yani bu oyunda bunları görmek. Gerçekten insanı mutlu ediyor yani. Diğer türlü navigasyondan 2 saat bakıyoruz hangi tarafa gideceğiz diye. Bununla direkt ben tabelalara karşı rahat rahat gidebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir mod oldu yani bu. Biraz pahalı, 48 lira bir mod ama olsun yani. En azından Türkiye için değer. Oyundan pahalı yapmışlar modu yani. Biraz o abartılı olmuş bence de ama olsun, Türkiye için değer diye düşünüyorum ben de yani, Türkiye haritası için. Çünkü alıyorsunuz bir kere, ömür boyu kullanıyorsunuz zaten yani, onda bir sıkıntı olmuyor. ETS'nin o yönünde sürekli kullanabiliyoruz rahat şekilde. Vitesi çekelim 4'e diyeceğim. Yemiyor bu sefer, bağırıyor araba. İstanbul'a birazdan giriş yapacağız arkadaşlar. Siz de göreceksiniz zaten İstanbul trafiğini. Bu videoyu uzun tutmak istemiyorum. Bunda aracı tanıtmak amaçlı bir video yapacağım. Diğer bölümde de İstanbul'da turlayacağız Şahin'le. Hep beraber İstanbul'un ara sokaklarını şöyle göstereyim köprü olarak da. İstanbul'un ara sokaklarını, her şeyini turlayacağız arkadaşlar. Gezeceğiz yani, İstanbul'da ne varmış ne yokmuş onları göstereceğim size. Bu videoyu tanıtım amaçlı giriş, sınır kapısından dediğini gördüğünüz gibi İstanbul şehrini keşfedin diyor. Arkadaşlar böyle bir şey yani, frene bastığımız anda araba öyle bir yanlıyor ki yani durdurmanız imkansız. Onu bilerek mi yaptı arkadaş bilmiyorum ama lak diye fren atıyor arka tarafa arabanın otomatikmen yani frene bastığımız anda. Fren ayarları da kısık yani, sert de değil, ona rağmen direktmen atıyor çat diye.
Arabanın sesi değişmeye başladı. Arızadan kaynaklı galiba. Bazen seste bir anormallik oluşuyor. Ve çok da basmak istemiyorum. Yani ben anlamadım niye atıyor sağa sola ama. Fren ayarlarını bir daha gözden geçireceğim arkadaşlar diğer videoda. Ondan mı oluyor acaba? Tam anlayamadım şu anda neden kaynaklandı. Buradan sağa girecektik. Neyse ileriden döneriz, önemli değil. Motor arızası verdi araç. Allah'tan çalışıyor geri. Evet arkadaşlar, burada bir yerde ben sağda durdurmayı düşünüyorum videoyu. Diğer videoya saklıyorum çünkü İstanbul arkadaşlar. Zaten araçta arıza var. Diğer videoda açıkçası şurada nüfus İstanbul tabelasının tam önünde duralım. Geriye gelinmez. İstanbul tabelasının tam önünde bitirelim arkadaşlar. Diğer bölüm de burada. Başlayalım tekrardan biz videoya. Ben bu videoyu tanıtım videosu olarak, yani İstanbul'u Türkiye'ye giriş ve sınır kapısından geçiş Şahin tanıtım amacıyla yaptım. Diğer videoda da arkadaşlar dediğim gibi İstanbul gezinti turuna geçeceğiz. İstanbul tanıtacağız. İstanbul'dan sonra diğer illeri de tanıtacağım teker teker size. Böyle bir videoyu devamını çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Şimdiden izlediğiniz ve destekleriniz için teşekkür ederim size. Hepinize iyi günler dilerim. İyi seyirler arkadaşlar tekrardan.